Oradan düşeni gördün mü?
Merhaba kuzey, merhaba güney, merhaba çalışan dostlar, merhaba, merhaba.
Ne yapıyorsun sen?
Hocam sesimi açmaya çalışıyorum da.
Böyle mi açılır ses oğlum?
Hocam
Böyle mi açılır ses çocuğum? Merhaba Doğu, merhaba Batı, merhaba Kuzey, merhaba Güney, merhaba yurdumun emekçileri, merhaba, merhaba çalışan dünya, merhaba Fatih Altaylı, Mehmet Tezkan, merhaba, merhaba size, merhabalar, merhaba. Ayağa kalk evladım, hocan gelmiş, ayağa kalk çocuğum, hocan gelmiş, ayağa kalk çocuğum.
özür dilerim hocam.
Otur çocuğum. Evet, sevgili izleyiciler, oyuncu olmak adına ve oyunculuk dersleri adına bu... Ne oluyor?
Özür dilerim.
Sana bir hediye getirdim. Kabul eder misin bilmiyorum ama benden sana ufak bir armağan.
Çok teşekkür ederim hocam.
Çam sakızı çoban armağanı.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Giy bakalım. Giy bunu, giy. Giy bunu üstüne.
Hocam sonra giysem şimdi.
Hayır, şimdi giyeceksin çocuğum. Ben sana bir şey diyorsam şimdi yap evladım. Şimdi yap çocuğum.
Hocam üzerinde...
Nezih'in iti yazıyor. Sen Nezih'in iti değil misin? Çıkar.
Hocam mikrofonum vardı o yüzden.
Bırak mikrofonu, ben alırım. Bana aktörlük öğretme. Ben en kuytu yerdeki mikrofonu bile tereyağından kıl çeker gibi alırım koçum. Hızlı ol.
Hocam bunu giymeseydim hocam. Hocam.
Bağır, ben Nezih'in itiyim diye bağır. Bağır, Nezih'in itiyim ben diye bağır.
Nezih'in itiyim ben.
Kameraya bak.
Nezih'in itiyim ben.
Evet. Giy bakalım bunu şimdi çocuğum. Giy çocuğum ceket.
Hocam.
Giy çocuğum. Hızlı ol yavrum, tempo. Tak mikrofonunu. Hı. Evet sevgili izleyenler, bildiğiniz gibi binlerce dizi çekiliyor. Ve bu dizilerde bir oyuncu açığı meydana geliyor. O yüzden biz de ben Nezih hocanız ve itim Volkan'la beraber sizlere her hafta oyunculuk üzerine belli tiyolar vereceğiz. Şimdi arkadaşın sana bir cep telefonu veriyor. Tamam mı çocuğum? Cep telefonunu aldın, arka cebine koydun. Konsere gittiniz. Bir gelip onu oradan almış.
Arkadaşına nasıl söyleyeceksin bunu? Oyna bakalım, al sana çatışma. Oyna. Önce dram yap, oyna.
Ya arkadaşım çok kötü bir haberim var sana ya. Telefonunu çalmışlar herhalde cebimden. Ben sana benimkini vereyim.
Dur oğlum, ben sana müdahale edince dur çocuğum. Omuzunu tutuyorum, hala oynuyor. Beni delirtecek mi burada? Oğlum, 4 haftadır burada biz evladım. Evladım, biz 4 haftadır burada boşu boşuna mı ders yapıyoruz çocuğum? Adamı delirtme çocuğum. İzle. Dram. Önce dram suratı takın. Korkarım ki arkadaşımın bana verdiği cep telefonu kayıp. Ben bunu nasıl söylerim? Bak nasıl acı, nasıl dram. Herifin içine işledi. Gittim arkadaşıma. Merhaba Fevzi. Sanırım bana vermiş olduğun cep telefonun kayıp. Ay yo yo. Kesinlikle ben almış değilim. Arka cebimden çalmışlar. Aşağılık herifler! Gibi.
Anladım hocam.
Anladın mı?
Anladım hocam.
Sitcom bak, surattadır sitcom. Komik surattadır bak. Uh-oh. Uh-oh. Böyle bir şey, anladın mı bak? Uh-oh. Sanırım benim cep telefonum yok. Allah'tan benim değildi. <laughs> Şimdi bak. Arkadaşa gittim. Fevzi, hani bana bir cep telefonu vermiştin ya. Sanırım onu çalmışlar. Şeytan aldı götürdü. Satan bana götürecek. Gibi.
Anladım hocam.
Anladın mı çocuğum?
Anladım hocam.
Yap.
Sitcom mu yapayım hocam? Onu şimdi yaptınız.
Sitcom yap çocuğum.
Wow, sanırım cep telefonu kaybolmuş ama neyse ki benim değildi. Hocam, hocam.
Böyle mi gösterdim? Böyle mi gösterdim? Böyle mi gösterdim?
Özür dilerim hocam.
Evet, bu haftalık da bu kadar. Gelecek hafta iyi çalış. İyi çalış.
Oradan düşeni gördün mü?